Çin aşağılık devleti Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine soykırım uyguluyor. Ve bu A K P hükümeti de bu konuyla alakalı tek kelimesi yok. Yani Uygur Türkleri hakkını savunacak, savunan bir kelimesi yok. Ama yok Uygur Türkleri mutlu diyor. <clears throat> Efendime söyleyeyim. Öyle bir şey yok diyor. Terörist diyor. Uygur Türklerini A K P hükümeti terörist diyor. A K P hükümetini protesto ediyor. Bir de bir karikatür bir adam var. Karikatür. Abbas Sey'i falan bağımsızlığını tanısın falan filan diyor Türkiye. Türkiye'ye akıl veriyor. Bir karikatür bir adam var. Perinçek. Bu A K P hükümeti de Perinçek'le beraber. Beraber olduğu adamlara bakın ya. Perinçek ya. Daha evvelden bu siyasal İslamcılar Perinçek'e Perinçek'i hiç sevmezlerdi. Ne oldu şimdi? Bu sevilecek bir adam değil ki. Uygur Türkleri ile alakalı, Doğu Türkistan'la alakalı Çin'in Çin'i savunuyor. Çin'in propagandasını yapıyor. Perinçek. Ve A K P hükümeti de bu Perinçek'le beraber. Hani e, şey A K P ve onun başı şeydi, e, mazlumların yanındaydı. Palavranın bini bir para hükümet. Protesto ediyor. Evet, Avrupa devletleri bu aşağılık Çin devletini, bu abuk çubuk şeyler yiyen, fare yiyor adamlar ya. Bu abuk çubuk bir millet bu. Bu aşağılık devleti protesto ettiler. Avrupa devletleri. E, Türkiye yok. Onun içinde yok. Protesto edenlerin içerisinde Türkiye yok.
İki kere protesto ettiler. İkisinde de Türkiye yok. Ve Uygur Türkleri de terörist diyen bir A K P hükümeti var. Onlar mutlu diyen di-, diyor şeylerde, e, açıklamalarında, efendime söyleyeyim. Türkiye'yi temsil eden insanlar, onlar orada eğitim görüyorlar. Gayet mutlular. Herhangi bir e, soykırım, soysürüm falan filan yok. Ya adamlar otuz milyon, otuz beş milyon Uygur Türk'ünü yok etmeye kararlılar. Yok edecekler. Ama yani ve bir bu bu ve bir hükümet var, bir de bir hükümet var Türkiye'de ve bu bu Türk Türklere düşman olan, açıkça belli, tarih boyunca her zaman düşman olmuş ve halen de düşman olan Uygur Türklerine bin bir türlü katliamlar, işkenceler yapan bu devlete, devletten aşı, korona ile alakalı aşı alıyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu Çin'e güvenilir mi ya? Protesto ediyorum. Evet, bu A K P hükümeti hani yirmi sene sonra iki bin, e, iki bin yirmi üçte hani e, dünyada ilk on ekonomi arasına girecekti? Hani girecekti? Bununla alakalı nasıl bir e, gelişme gösterdi? Sıfır. Tamamen yirmi seneden beri İslam dinini suistimal ederek, dini siyasete alet ederek yirmi senesini böyle geçirdi. Olumlu yaptığı hiçbir şey yok. Memleketi de mahvetti, millet de mahvetti. Ya bu adamlar geldikleri zaman, bu adamlar geldikleri zaman yüz kırk milyar dolardı iç ve dış borç toplamı. İç ve dış to- borç toplamı yüz kırk milyar dolar. Şu anda bir trilyon doların üzerinde. bir trilyon doların üzerinde topladıkları para da gene vergiler, mergiler falan filanla dahil aşağı yukarı üç beş trilyon dolar para topladılar. Ve bu paraları yok ettiler. Bu paralarla Türkiye birkaç kere yapılırdı. Bir tane daha Türkiye yapılırdı sıfırdan, sıfırdan.
Hayat pahalılığı zaten sürekli tahammül edilemez boyutlara ulaştı, ulaşıyor, devam ediyor. Aile cinayetleri ve intiharlar tavan yaptı. Hiç umurunda değil hükümetin. Tamamen kandırmacayla alakalı, din sömürüsüyle alakalı bir hükümet. Hükümetle karşı karşıyayız. Sanayileşme adına hiçbir şey yok. Sıfır. Tarımı da bitirdi. Hayvancılığı da bitirdi. Her şeyi bitirdi. Yani bu aktrollerle falan filan bir şeyler e, medet umuyor bu aktrollerden. Yalancılıktan medet uman bir hükümet bu. O yaptık falan filan dedikleri de yok helikopter yapmış, yok uçak yapmış, yok efendim araba yapmış. Hepsi palavra. Hiçbir şey yaptığı yok. Tamamen halüsinasyonlarla milleti kandırıyor. Ya kanmayın arkadaşlar, kanmayın. Yaptığı hiçbir şey yok. Yaptığı hiçbir şey yok. O helikopter falan filan yalan. Tamamen İtalyanlara Türkiye tarafından yaptırılan iki tane motoru, Amerikan motoru olan bir helikopter o. Türkiye ile ve o Türkiye onu istediği kişiye, istediği e, devlete falan da istediği yere satamıyor zaten. Amerika'dan izin almak zorunda. Türk arabası de, denilen TOGG mudur nedir falan, o da palavra tamamen. Türkiye ile hiçbir alakası yok. Türk teknolojisi değil. Tamamen e, teknolojiyi satın alıyor dışarıdan, Kore'den mesela. Kore'den satın alıyor bir modeli, onu yerli malı diye yutturuyor. Ya Türkiye'nin yaptığı hiçbir şey yok. Bir bisiklet motoru yapamayan Türkiye nasıl bir işte e, uçak motoru, yok araba motoru, helikopter motoru falan yapabilir ya? Akıl var, mantık var ya. Ya bırakın bu palavraları ya, inanmayı bırakın ya. yirmi seneden beri bir bilen e, teorisi. Ya yüz bin kere şey oldu, iflas etti bu teorisi. Bir bildiği var. Bir bildiği var diye diye yirmi sene geçti. Bu teori milyon kere iflas etti. Hiçbir şey bildiği yok. Tamamen global güçlerin şeylerini yapıyor, emirlerini yapıyor yirmi seneden beri.
Daha evvelden, bunlar daha evvelden Almanya'da yeşil sermaye falan filan şeyle milleti soyup soğanı çevirdiler. Ondan sonra geldiler hükümette gene aynı şeyi yaptılar. Soyup soyup soğana çevirdiler memleketi. Bir sürü e, yapılan şeyler falan, peşkeş, peşkeş projeler. Tamamen hazineyi boşaltma garantili projeler. Fahiş fiyatla geçilebilen, doğru düzgün kimsenin geçmediği köprüler falan. Olamaz ya böyle bir şey ya. Memleketi batırmaya, yok etmeye kararlılar bunlar. Çin'den bahsetmişken Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine Çin'in yaptığı katliamları, soykırımları, işkenceleri bahsetmemek olmaz. Ve bu Allah'tan korkan, bu Çin'in yaptığı, Uygur Türklerine yaptıklarını e, protesto eder. Buna taraftar olmaz. Allah'tan korkan insan buna, bu zulme taraftar olmaz. Ama gel gelelim, e, devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin devletin hükümeti olan A K P e, bu zulme görmezlikten gelmekte ısrar ediyor. Avrupa devletleri Çin'i protesto ettiler iki kere ve Türkiye bu protesto edenlerin içerisinde olmadı. Yani devletin, e, hükümetin sözcüleri e, şey diyorlar, e, Türkler, Uygur Türkleri Çin'de mutlu, orada herhangi bir katliam yok falan. Çin'i melaike seviyesine çıkartıp oradaki Uygur Türklerini de terörist olmakla suçluyorlar. Ve bu A K P hükümeti iki bin on yedi yılında Çin'le e, suçluların iade anlaşmasını yaptı. Çin'le yaptı bunu. Yani buradaki elli bin Uygur Türk'ünü Türkiye'deki e, Çin'e iade etmek tehlikesiyle şu anda karşı karşıyayız. Ve bunu A K P hükümeti yaptı. Çin parlamentosu da geçenlerde bu bunu şey yaptı, onayladı.
Yani tabii siyasal İslamcı bu taraftarlar da bu A K P hükümetini ve onun başını tabii diyorlar ki işte ya bir bildiği var. Ya ne bildiği var ya? Ne bildiği var bu adamların? Global güçler ne emrediyorsa neticede sonuçta o oluyor. Yani bu Çin, bunu artık bütün dünya kabul ediyor. Uygur Türkler de soykırım yapıyor. Onu, onları yok etmeye kararlı bu Çin. Ve Türkiye bu Çin'le suçluları iade etme e, anlaşması yapıyor. Yani bir zamanlar İnönü yapmıştı. yüz elli civarındaki e, Azeri Türk'ünü e, Rusya'ya teslim etmişti de hemen sınırın yanında Ruslar bu Azeri Türklerini idam etmişlerdi. Kurşuna dizmişlerdi. Ve bunu anlatıyor değil mi? A K P anlatıyor değil mi bunu? Boraltan faciasını. E bu da Boraltan faciası. Aynısını sen de yapıyorsun. Yani bir tane de doğru bir şey yap ya. Bir tane doğru bir şey yap ya. Bir tane doğru bir şey yap ya. Adamın asabını bozmayın ya. Bu millet A K P hükümetine yirmi senedir tahammül etti. Bekledi. Bir şeyler yapacak diye zannetti falan. E, fakat artık yirmi sene sonra e, A K P hükümetinin, A K P'lilerin e, söyleyebileceği bir şey de kalmadı artık. Ne söyleyecek ki? Ne söyleyecek artık? Her bakımdan hüsran. Millet hep bir bildiği var diye sabretti ama hiçbir bildiği de olmadığı anlaşıldı neticede. Ya ne anlatabiliriz ki zaten? yirmi sene sonra ne anlatabiliriz ki? Ekonomi berbat. Berbat yönetildi. Rezalet. Dolar aldı başını gitti. Altın aldı başını gitti. Ben e, iki bin on senesinde falan bir yerden bir altın almıştım. Hatırlıyorum. Bir sene sonra tam üç katını ödedim. Geçen sene gene bir altın almak e, gafletinde bulundum. Bir sene olmadan iki katını ödedim. Ya değişen aslında hiçbir şey olmamış.
Yani ekonomi berbat. Yani Osmanlı İmparatorluğu gibi bir cihan devletinden, cihan devletinin bakisi olan bir e, Türkiye Cumhuriyeti'nde iki bin yirmi bir senesindeyiz. Bu geçenlerde istifa etti ki bence damat Ferit Paşa bu adamdan, bu damattan, bu hükümetin damatından bin kat daha kalitelidir herhalde. Yani öyle bir Maliye Bakanı geldi ki bu memlekete, efendim dolarla mı maaş alıyorsunuz falan filan dedi ya. Ya düşünebiliyor musunuz ya? Bir Maliye Bakanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Maliye Bakanı dolarla mı maaş alıyorsunuz, dolardan bize ne falan dedi ya. Yani bu memlekette değil, bütün dünyada her şey dolarla zaten e, hesap ediliyor. Ya dalga mı geçiyor bu adamlar bizde? Çok ilginç. Demirel'in Boğaz Köprüsü'nden gidiş geliş on liraya geçiyorsunuz. Bunların yaptığı köprüden yüz elli liraya geçiyorsunuz. Sadece gidiş. Yani, yani bunlar Cumhuriyet zamanında yapılan şeyleri, fabrikaları, bütün yapılan kamu işletmelerini yetmiş milyar dolara sattılar. Ondan sonra yirmi üç buçuk milyara I M F'ye borç vardı ki zaten bunların birçoğunu da kendileri yapmışlardı. Cumhuriyet tarihinde bugüne kadar gelmiş geçmiş I M F'den en fazla borç alan hükümet A K P hükümetidir. Evet. Bunu tabii millet bilmiyor. A K P zaten milletin e, unutkanlığından istifade ederek e, varlığını sürdürmeye çalışıyor zaten. Yani yetmiş milyar dolara sattığı, halen biraz e, sat, satacağı şeyler gene var. Ve bunun yirmi üç buçuk milyar dolarını I M F'ye ödedi. Ne oldu şimdi? Türkiye borcu bitti mi? Peki yüz kırk milyar dolardan bir trilyon dolara çıktı borç. E nasıl oldu bu? E nasıl oldu?
Tefeci faiziyle borç almaya devam ediyor hala. I M F'den almıyor. I M F'den alsa aslında daha e, az faizle alacak. Devlet tahvili e, basarak yabancı bankalardan tefeci faiziyle borç alıyor A K P hükümeti ve sürekli e, borcu artıyor. bir trilyon dolara çıktı. Yani bu Osmanlı'nın son zamanlarına benziyor Türkiye'nin bu mevcut hali. Bundan sonrası çok karanlık yani. Ben size söyleyeyim. Allah muhafaza. Allah sonumuzu hayretsin. Yani bu A K P'yi destekleyenler de rahat etsinler. Destekledikleri için. Evet. Dünya beşten büyük değil. Türkiye'de dört veya beş partiyle sınırlı değil. Siyaseti dizayn eden derin komite yüzünden Türkiye'de insanlar çıkmaz sokakta olduklarını düşünmektedirler. İyi polis A K P, kötü polis C H P, A K P ihtiyaç olduğu zaman yardıma koşan M H P ile bir oyun oynanmaktadır. Peki çözüm nedir diye soracak olursanız Türkiye'yi dürüst ve liyakatli kişiler yönetmeli. Demeliyiz ki hiçbir ideoloji, hacı, hoca, şeyh, şıh, tevil, yorum beni hırsızın peşinden koşturamaz dememiz lazım. Türkiye A K P ile son yirmi senesini kaybetmiştir. iki bin ikide geldiği zaman çalışan emeklilere yüzde on beş vergi koydu. Enflasyonu sürekli düşük göstererek zaten başta emekliler olmak üzere herkesten sürekli çalıyor. Peki A K P döneminde doğru icraat var mı? bir. Kapalı yerlerde sigara içilmesinin yasaklanması doğru bir icraattı. iki. Hastanelerde geçmişe göre iyileştirme yapıldı. Bu da son derece şu anda yetersiz. Çünkü hastaneler hastalara ilk müdahaleyi yaptıktan sonra sepetliyorlar.
Hastalar mecburen özel hastanelere gitmek zorunda kalıyor. Bu da e, maliyeti çok yüksek. Bunun dışında iki bin ikiden beri A K P hükümetleri rant ve peşkeş peşinde. Devlete, millete, halka faydalı bir şeyler yaptığını söyleyebilmek çok zor. Eğer seçimlerde bu A K P hükümeti de müdahale etmez isek bu rant ve peşkeş devam edecek.